Cümleten selamünaleyküm dostlar. Kanalımızın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerinizdedir. Bizleri soracak olursunuz da Rabbim bugünlerimizi aratmasın. Bugün 8 yıllık bir tarla yulaf ekeceğiz inşallah. Hem de şu yeni yaptığımız tırmığı deneyeceğiz. Şöyle göstereyim, karanlık gözüküyor. Hem de şu yeni yaptığımız, hem de yeni taktığımız dişleri deneriz. Çok fazla zaman kaybetmeden malum aralığın ilk haftası hemen ekmemiz gerekiyor. Hadi o zaman yavaştan başlayalım.
Döndüm bakalım.
Aman dur, geliyor.
He?
Dur sen çalışır da akıyor. Açıyorsun. Yürü. Gönül ister ki bu işleri mivzerle falan yapmak. <laughs> Ama işte hani durumlar malum. Bu ekim işini 3 farklı şekilde yapabilirsiniz. Bir, hani karşı tarlada olduğu gibi elinizle ekebilirsiniz. İkincisi bizim yaptığımız gibi gübre dağıtma makinesiyle böyle saçarak ekebilirsiniz. Üçüncüsü mivzerle çok rahat bir şekilde ekebilirsiniz. Ama tabii ki onun için ekipmanlar gerekiyor. Allah nasip ederse o günleri de görürüz inşallah. Şimdi bugün <clears throat> iki tarla ekeceğiz galiba. Aralığın ilk haftası. Çok geç kaldığımızı biliyorum ama artık yapacak bir şey yok. Zaman bugüne şart verdi. Dikenler ne böyle bu dikenler? Açacağız mı? Dekara 210 gram gibi bir şey oluyor galiba. Ne bu? Anlamadım.
He?
21'de de dekara 210 gram mı oluyor?
O doğumdan sonra fazla.
Yürü. Şimdi bir ileri doğru atılır, bir de çaprazlamasını atarız büyük ihtimal. O zaman hiçbir sıkıntı olmadan olur yani. Mibzerin iyi yanı ise şey, yani tohumla gübreyi böyle yan yana atması. O da tabii ki de avantaj sağlıyor ve daha az ürün şey yapıyorsunuz. Daha az ürün kullanarak daha fazla verim elde edebiliyorsunuz. Yani öyle. Mibzer kullanımı da öyle. Buradan ayrı bir tane daha küçük bir tarla var. 2 dönüm falan olması gerekiyor galiba. 2-3 maksimum 3 dönümdür. Orası da böyle ekilecek, yulaf ekilecek. Oraya ektikten sonra burayı tohumun arkasından bir gübre atılır. Gübreden sonra da bir tırmık çektikten sonra bir de merdane vurulur. Yani bu eski usul işlemde tam kaç? 4 defa işlem yapmanız gerekiyor. Eğer mivzer olsaydı ilk önce bir rotavatör çekilirdi bunun üstüne. Böyle toprak dığıl dığıl olurdu toprak. Onun üzerine de mivzer de çok rahat gezerdi yani. Ondan sonra da arkasına da bir tane merdane çekildi mi fıstık gibi olur. Bu işlemde sadece bir seferde hani gübre atıyorsun. O da senin için tabii bir yakıtsal olarak bir geri dönüşüm sağlamıyor. Zarara sokuyor. Öyle. <laughs> Hadi o zaman kaldığımız yerden devam edelim. Artık son birkaç tur kaldı. Bir şu araya bir de şu araya girdi mi bu tarlanın tohum atma işi bitiyor inşallah. Sonra büyük ihtimal diğer tarlaya gideriz. Ya kaldı orada birkaç tane.
Nasıl girdin acaba oraya? Ne bunlar böyle ya? Her yere diken. Büyük ihtimal pulu çekerken aşağıdan gelmiş bunlar. Dırmığın dişini iyi ki yaptırmışız ya. Buradaki eski dırmık dişleri olsaydı hayatta gitmezmişti. İlk katmanı ben çektim. Şimdi babam çekiyor. Yani bu bile bazen tutuyor böyle. Hafif toprak böyle şeyimsi, yani nemlimsi yapışıyor böyle bazı yerlerde. O bile uzun dişlerde bile traktörü gerçekten yoruyor. Yani eski tırmık olsaydı burada belki adım bile atamayacakmışız da. İyi ki değiştirmişiz yani. Hiç pişman değilim vallahi. İyi ki değiştirmişiz. Şimdi ben bir ileri bir geri çektim. Şöyle. Babam da şimdi yanlamasına çekiyor. Tohumun iyice karışması gerekiyor. Yoksa karışmazsa toprağın üstünde kalır. Yani bir halta yaramaz tohum. Şimdi bu tırmıktan sonra bir merdane çekildi mi? Yani inşallah üzerine kar yağar. Eğer kar yağmaz, ayaza çekerse don ihtimali olabilir. Ama kar yağarsa da daha iyi bizim için. Yani karın yağması bizim için daha iyi. Don olması sıkıntı yapıyor. Traktörü anlamadığım şekilde ben ilk katmanı attığımda hararet kırmızıya doğru dayandı. Şu an hani motoru altına baktığımda beyaz bir duman atıyor. Traktörün ikinci bir egzozu var orada. Bir tahliye mi bilmiyorum artık. Oradan beyaz bir duman atıyor. Yani bu traktöre bir hararetsel bir sıkıntı var, onu anlayamadım. Şeyi değiştirdik biz bir kere. Termosunu değiştirdik. Yani yeni termosu da böyle yapıyor. Ya termos iptal ettireceğiz. Yoksa hani 7 dönümlük bir arsa, 7-8 bilmiyorum kaç dönümlük kiraladık biz burayı. Yani burada da bir tırmık çekerken de şey yapmaması gerekiyor. Yani hararetin yükselmemesi gerekiyor. Ya bir sıkıntısı var ama anlamadım, bakalım bir.
Yakında belli olur. Ama kırmızı şey yapıyor mesela Abant'a doğru. Abant'a doğru ben bir şeyle 165'likle şey kapışıyordum. Yani kapışıyordum dedim, yani önüme çıktı. Gaza basıyorum, traktör gaz yemiyor. Yani 20'de gazı geçmiyor. Ne olsa gözüm bir anda yani hararete kaydı. Yani hiç aklıma bile yok hararetin artacağı. Hararet bir anda kırmızıya dayanmış. O anda direkt sağa çektim. Yani onun şeyini tamirci de termostur dedi. Yani termostat dedi. Onu değiştirdik. Bayağı bir hani 2-3 gün traktörde sıcaklık yarıyı geçmiyordu. Ama ağır işlerde veya böyle dediğim gibi uzun yollarda sürekli tepe dip gaz gitmezsek hararet yine artıyor. Bunun sıkıntısını hiç bilmiyorum. Eğer başına böyle bir şey gelenler varsa, eğer sebebini biliyorlarsa yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Çünkü ya termostat değişti. Niye böyle, yoksa müşür de değişti. Sıcaklık müşür de değişti. Niye böyle harareti artıyor bilmiyorum, bakalım ya. Traktörün saati daha 2500 saatte. O kadar da şey olmaması gerekiyor. Yani o kadar da şey bir yaşlı bir traktör değil. Ta yaşı var ama ta çok iş görmedi. O yüzden de böyle hani arıza yapmaması gerekiyor. Bilmiyorum, bakalım bir. Yakında çıkar kokusu. Hani hayvan gübresiyle elektrik üretilen bir tesis vardı ya. Şimdi adı aklıma gelmedi. O kullanılan gübreleri bir tane kamyon abimiz geldi şuraya. Göstereyim tarlayı. Şöyle parmağımın ucuna. Heh. Orası siyah yerlik var orası. Oraya boşaltıyordum. Bizim de bir tane tarlamız vardı. Hani oraya da boşaltalım mı? Gelir misin diye sorduğumuzda. Hani gelirim dedi. 40 dakika gelirim dedim. 2 kamyon falan atarız dedi. Bu sıvı gübre şeyini de ilk defa denemiş olacağız. Nasıl oluyor? Çünkü biz de ahırımızın arkasına kuyu yaptıracağız bildiğiniz üzere. O kuyuda sıvı gübre olacak mecburen. Yani biz de oradaki tesise vermek zorunda kalacağız o gübreyi. Bakalım nasıl olacak. İlk defa deneyeceğiz. Gelsin oradaki abi. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama kamyon geliyor. Gözükmüyorsa yakınlaştırırım abi.
Şuralardan bir yerden bir tane bir fare çıktı, kapkara çıktı. <laughs> Ona çok güleceğim geldi adamın yanında. Şimdi bu sıvı kemrenin içinde hindi, davar ve bir de büyükbaş hayvan oluyormuş. Yani çok verimli dedi abi. Bunu yoncaya, mısıra, ayçiçeğine falan atanlar var diyor yani. Çok da faydasını görenler var diyor. Bakalım ilk defa biz de denedik. Ta 2 kamyon daha gelecek bugün inşallah. Şöyle tarlamın zaten yarısını sürmedik orasında. <clears throat> Orasında gübre yok diye tarlanın yarısını sürmedik. Yani şansımıza valla çok iyi oldu bu. Çünkü kışın buraya gübre getirmek yani bizim tek çekerle imkansızdı. İmkansız yani. O yüzden bu abinin gelmesi, denk gelmemiz aşırı derecede iyi oldu. Yani <clears throat> Allah gönlümüze göre veriyor inşallah. Hadi devam edelim. Şimdi artık bir merdane çekecek ama karnım çok kötü acıktı. Yani aşırı değil, çok kötü acıktı. <laughs> Ben bir karnımı doyurayım sonra merdane çekelim. Zor zıplamıyor. Nasıl gözüküyor? İnce uzun bir yer var şimdi orayı elimizle saçmaya gidiyoruz bakalım. Allah Allah. <laughs> İnce uzun bir yer var, orayı inşallah elimizle saçacağız. Çuvalların üzerine otururum bunun üzerine. Bakalım. Çok konforlu ama çok sıkıntılı ya. Tarlamıza geldik. Şu anam dur gösteremedim. Benim avcum çok mu büyük ne? Maşallah bir attım her yer kapanıyor.
Gün batımına doğru tohum ekmek. Ulan az bir şeyim de kaldı. Şu eldiven şurada dursun. Bitti ama ben de bittim. Buranın artık tohumu, gübresi elimize saçtık artık. Burası bitti. Şu an babam da zaten tırmanı çekiyor. Merdaneyi bugün yetiştiremedik iki tarlanın da. Onlar büyük ihtimal yarın yapılacak. Vallahi teknolojinin gözünü seveyim. Bir saatte sırtım falan terledi. Kovayla falan. Büyük kova adamın şurasını eline tuttuğu için çok kötü yoruyor. O yüzden <laughs> yorucu. Merdanesini çekelim yarın. O zaman merdane yaparken inşallah ben de olurum. Olamazsam artık kusura bakmayın.